Bugün günlerden 26 Nisan Cuma, saatlerimiz 16'yı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Bornova Batı Anadolu Çimento İlkokulu ve Ege Üniversitesi Anaokulu öğrencileri 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı öncesi Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak'ı ziyaret ettiler.
23 Nisan, neşe doluyor insan.
Minik öğrencileri ağırlamaktan mutluluk duyduğunu dile getiren Rektör Profesör Doktor Budak makamını öğrencilere devretti. Öğrenciler Profesör Doktor Budak'a hazırladıkları resim ve şiirleri hediye etti. Rektör Profesör Doktor Budak, Bornova Batı Anadolu Çimento İlkokulu öğrencilerini üniversitemizde ağırladık. Sınıfı temsilen rektörlük koltuğuna oturan iki öğrencimiz ve geleceğimizin teminatı olan değerli çocuklarımızla keyifle sohbet ederken onların hayallerini dinleme fırsatı yakaladık dedi. Ege Üniversitesi Anaokulu öğrencileri de Profesör Doktor Necdet Budak'ı ziyaret ederek rektörlük bahçesinde bir dans gösterisi sundular. Rektör Profesör Doktor Budak, Ege Üniversitesi Kampüs Anaokulu öğrencilerimizin rektörlük bahçemizde sergiledikleri muhteşem dans gösterisini izledik. Bu özel günü unutulmaz kılan, geleceğimizin mimarı miniklerin yüzlerindeki mutluluk ve heyecanı görmek bizi gururlandırdı dedi. Gösterinin sonunda Profesör Doktor Budak, Egeli miniklere satranç takımı hediye etti.
Türkiye'nin YÖKAK tarafından tam akredite edilen ilk devlet üniversitesi olan Ege Üniversitesi'nde kalite ve akreditasyon çalışmaları devam ediyor.
Ege Üniversitesi Laboratuvar Hayvanları Uygulama ve Araştırma Merkezi, TSE tarafından yapılan denetimler sonucunda sahip olduğu kalite yönetim sistemi belgesinin süresini 4 yıl daha uzatmaya hak kazanırken, Fen Fakültesi Astronomi ve Uzay Bilimleri, Biyokimya ve İstatistik lisans programlarının akreditasyonu da FEDEK tarafından 3 yıl süreyle akredite edilerek uzatıldı. Her iki birimin üst yönetimini makamında ağırlayan Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, ülkemizde tam akreditasyon alan ilk devlet üniversitesi olmanın verdiği sorumlulukla kalite bilincini bir kültür haline getirerek birim düzeyinde de gerekli koşulları sağlamaya özel hassasiyet gösteriyoruz dedi. Profesör Doktor Budak, kalite odaklı yaklaşımlarımızı uluslararası standartlara uygun bir şekilde yükselten Ege Haymer ekibimizi ve bütün bölümleriyle akredite edilerek eğitim kalitesini bir kez daha tescillediğimiz Fen Fakültemizin bu başarısında emeği geçen hocalarımızı, öğrencilerimizi ve tüm paydaşlarımızı tebrik ediyorum dedi.
Ulusal ve uluslararası arenada başarılarına devam eden Ege Üniversitesi, dünya sıralamalarındaki yükselişini sürdürüyor.
Saygın sıralama kuruluşlarından QS'in 2024 alan bazlı Dünya Üniversite sıralamalarında Ege Üniversitesi Ziraat ve Ormancılık alanında Türkiye'de devlet üniversiteleri arasında 3. sırada, dünya genelinde 251-300 bandında yer alarak bir başarıya daha imza attı. Ege Üniversitesi tıp alanında Türkiye'de devlet üniversiteleri arasında 5. olurken dünya sıralamasında 451-500 bandında yer aldı. Kimya alanında Türkiye'de devlet üniversiteleri arasında 5. olan Ege, dünya sıralamasında ise 551-600 aralığında yer buldu. Ege Üniversitesi'nin en iyi hedefleyerek bilim üretmeye devam edeceğini ifade eden Rektör Profesör Doktor Budak, bu başarıları daha yukarılara taşımak için tam bir adanmışlık ruhuyla bugüne kadar çalıştık, bundan sonra da aynı azim ve kararlılıkla çalışmaya devam edeceğiz dedi.
Ege Üniversitesi yeşil alan miktarını arttırmayı sürdürüyor.
Yeşil ve sürdürülebilir kampüs çalışmalarıyla dikkat çeken ve bu konuda dünyanın sayılı üniversiteleri arasında yer alan Ege Üniversitesi'nde kampüs alanlarının daha etkin ve verimli kullanılmasına yönelik yeşillendirme ve peyzaj çalışmaları devam ediyor. Bu kapsamda Ege Üniversitesi Kampüs Metro girişinde yürütülen peyzaj çalışmaları tamamlandı. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, yeşil alan düzenlemeleriyle çehresi değişen alanı gezerek öğrencilerle sohbet etti. Rektör Profesör Doktor Budak, Yeşil Kampüs ilkemiz doğrultusunda kampüsümüzün farklı noktalarına yeni yeşil alanlar kazandırıyoruz. Öğrencilerimizin bu alanlarda yaşam kalitelerini arttırdıklarını görmekten ve geçirdikleri zamanın keyfini bizimle paylaşmalarından büyük mutluluk duyuyoruz, dedi.
Ege Üniversitesi'nde 57. Alay Temsili Sancağını 1 milyonun üzerinde kişi ziyaret etti.
Çanakkale Kara Savaşları'nın 108. yılı kapsamında Ege Üniversitesi öğrencilerine emanet edilen ve Ege Üniversitesi Merkez Kütüphanesi'nde sergilenen 57. Alay Temsili Sancağı 1 milyondan fazla kişi tarafından ziyaret edildi. Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, Ege Üniversitesi olarak bir yıl boyunca temsili 57. Alay Sancağı'nı üniversitemizde sergileyerek milletimizin şanlı tarihine tanıklık etmesine katkı sağlamaktan gurur duyuyoruz, dedi.
Kampüsümüzde, üniversitemizde öğrencilerimiz, çalışanlarımız, dışarıdan gelen öğrenciler, ziyaretçiler 57. Alay Sancağı'nın anlamına ilişkin çeşitli bilgilendirmelere sahip oldular. Bundan dolayı da Ege Üniversitesi olarak bir yıl boyunca gerçekten ciddi bir faaliyet sürdürdük. Çanakkale'ye buradan teslim edeceğiz. Çanakkale'de de yine bir törenle bir başka üniversiteye sancak bayrağı teslim edilecek ve orada da ziyaretçilere açılacak. Ege Üniversitesi olarak en iyi şekilde bu bir yıllık nöbeti tuttuk. 57. Alayın sancak bayrağı Çanakkale'de Kurtuluş Savaşı'nda yere düşmedi.
Ve Türk milleti ilelebet bu bayrağı taşımaya devam edecek ve asla da yere düşürmeyecek.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat 16'da Ege Üniversitesi Televizyonu'nda buluşmak dileğiyle mutlu günler dileriz.